Şu an Tokat Zile çevre yolu otobanındayız. Şık köyünden İstanbul'a doğru yol alacağız. Dolayısıyla şu an bizim yanımıza bir konuğumuz gelecek. Köyümüzün ender insanlarından çok değerli bir insanı mikrofon almak istiyoruz. Kendisi çocukluğundan beri İstanbul'da ikamet etmektedir. Değişik kurumlarda görev almış çok değerli bir kardeşimizi Hacı Boz Köprüsü'nün tam dibinde röportaj yapmak istiyoruz. Duygu ve düşüncelerini alacağız. Evet, yanımıza gelmek üzere. Efendim hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz Allah'a şükür.
Şu an Zile'ye geldik, Zile'nin bir köyüne geldik.
Evet.
Şık köyüne geldik.
Evet.
Bildiğiniz gibi bizim bir güzel bir insanımız vardı. Köyümüzün davulcusu Ali amca vardı.
Davulcusu. Amcam oluyor, amcam.
Sizin de amcanız olsun. Bu vesileyle başınız sağ olsun.
Evet, sağ ol, teşekkür ederim.
Köyümüze geldik, köyümüzü gördük.
Gördük.
Köyümüzde bayağı eksiklikler var.
Bayağı eksik var, evet.
Siz bir gurbetçi olarak köyümüzün eksiklikleri neler? Neler gördünüz? Onu bir
Vallahi köyümüz eksiği bayağı çok.
alabilir miyiz?
Bayağı çok eksik var. <laughs> Bayağı eksik var yani köyümüz.
İşte var, neler var mesela? Yolunuz var mı? İziniz var mı?
<laughs>
Köye bir cenaze geldiği zaman morg var mı?
Vallahi şu anda morgumuz da yok. Cenaze koyacak yerimiz, mezarlığımız da yok. Yani güzel bir mezar yeri istiyoruz. Güzelce yer.
Siz gurbetteki insanlara ne çağrıda bulunmak istiyorsunuz?
He. Vallahi.
Marmaris'te, İzmir'de, Adana'da, Mersin'de, Balıkesir Ayvalık'ta, İstanbul'da neler?
He. He. Vallahi kendi şahsıma herkese tavsiye ediyorum. Herkes birlik beraberlik olsun. Bir güzelce bir yardımlaşma. Hem mezar yerimizi açalım. Hem yolumuzun yeri iyi olsun. Hem köyümüz beraberlik olsun.
Yolunuz var mı efendim? Köyün yolları nasıl?
Şu anda yol var ama öyle bir yol çamur yani. Yani bir gün bir cenaze oluyor, bir şey oluyor. Çamurda çıkamıyorsun.
Evet.
Yani,
Dolayısıyla diyorsun ki dert çok yani. Köylü.
dert çok, dert derdin üstüne çok.
Evet.
Artık <laughs>
Peki köyde gençlerimiz var mı? Kimler yaşıyor?
şu an, vallahi şu anda
Kaç nüfus var? Gözlemlediğiniz kadar bir rakam var mı?
bir rakam söyleyeyim ama fazla şey,
Yani ortalama bir rakam söylerseniz.
vallahi şu anda tam köyde olarak kalmadı, bir şey kalmadı ama 100 haneye yakın bir...
Eskiden 100 haneymiş.
Evet.
Peki efendim geçen biz geldik bu köyde bir çekim yaptık.
Evet.
Yol TV ile beraber geldik bir çekim yaptık.
Ha.
Yayınlandı.
Evet.
Çok da bir tepki etki yaptı.
Tepki yaptı ama onlar da kendi arasında tepki olur. O öyle böyle şeyler olur.
Evet.
Çünkü görmediler.
Çoğu insanlarımız müzdarip, yani bizi niye çekmediniz, bizle niye röportaj yapmadınız diye yankıladılar ama
Evet. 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 Sen ikinci bir denesen belki bunlar şimdi hepsi kapanır.
ya siz diyorsunuz ki ilk acemiliğimizdi bu.
Evet. İlk acemiyi de kimse de bilmiyor. Yani kamerayı bile bilmiyorlar şimdi şu anda.
Kameranın karşısına çıkıp da yani belki de inanmadılar yani bunlar yayınlayamazlar diye.
Evet. Tabii tabii.
Yayınlandıktan sonra herkes ben de çıkayım, ben de çıkayım.
Evet. Şimdi şöyle. Evet.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Şimdi Ağustos ayında bir festivalimiz var.
Evet.
Festivalde inşallah tüm şık köyleri şık köyüne bekliyoruz.
Evet. Hepsi Şıkköy'e bekliyoruz.
Evet.
Hepsi Şıkköy'e bekliyoruz.
Siz geliyor musunuz? Gelecek misiniz? Çoluk çocuğunuzu getirecek misiniz?
Vallahi şey olursa, günümüz müsait olursa geliriz ama olmasa yardım ne varsa gereken yaparız.
Anladım. Şu an Zile Ankara yolundayız.
Evet.
Halbuki bu yol bizim köyümüz 15 kilometre yok.
Evet.
Bir asfalt dökseler yani bir 15 kilometrelik bir mesafe var.
Evet. 15 sene. Bu bizim köyün muhtarına düşüyor.
Peki bu Alevi köy diye hizmet yapmıyor olabilirler mi yoksa yanlış mı düşünüyorum?
Yanlış da düşünmüyorlar. Yani bir şey yapsınlar, bir denesinler, yaparlar. Niye yapmasın? Alevi Sünni'ni fark etmiyor.
Hepsi insanız diyorsunuz.
Hepsi insanız yani.
İnsanız diyorsunuz.
Hepsi insanız.
Evet. Şu an şurada bir tarihi köprümüz var. Hacıboz Köprüsü. Çok eski bir tarihi bir mazisi var.
Evet.
Bu köprü hakkında bir bildiğiniz bir herhangi bir bilginiz var mı efendim?
Vallahi bayağı oldu yani. 30 sene, 20 sene önce bayağı fazla oldu. Biz bu ırmaktan sürekli ben burada çobanlık yapıyordum.
Evet.
Davarları yıkıyordum ben, buraya geliyordum. Davarı yıkıp geri gidiyorduk yani. Buralar ben hemen hemen çoğunu biliyorum. Ama köprünün tarihini fazla bilmiyordum. Ne?
Evet
Hı.
sayın seyirciler, biliyorsunuz insanımız dört küpü.
Evet.
Dertlerimiz çok.
Evet.
Derman arıyoruz. Köyümüzün yolu yok. İzi yok.
Evet.
Sıkıntılar çok. Bu sıkıntıları gidermek için tüm şık köyleri şık köyüne bekliyoruz.
Evet. Evet.
Ayrıca iş adamlarımıza da çok burada iş düşüyor.
Evet.
Böyle gelişmiş iş adamlarımız var. Akkurtlar var, Akyüzler var.
Evet.
Marmaris'te etkin insanlar.
Evet.
Bu gibi insanlarımızı köyümüze hizmet için buradan sizin vesilenizle bizim kamera aracılığıyla bunları köyümüze davet etmek istiyoruz.
Evet.
Gelin köyünüze sahip çıkın. Örf ve adetlerinizi çocuklarınıza öğretiniz. Çoğu çocuklarımız birbirini tanımıyor.
Yani ben bir zamanlar köyde ayrı kaldım ama şu an sıkça köyüme gelip gidiyorum.
Evet.
10 gün önce buradaydım. 10 gün sonra yine buradayım. Yine geleceğim.
Evet.
Ne yapıyorsak köyümüz içindir. Benlik senlik yoktur. Kim kameraya çıkarsa çıksın.
Evet.
Köyümüz için kim bir çivi çakıyorsa bizim başımızın üstünde yeri vardır. Başımızın tacıdır.
Evet.
Yeter ki köyümüzü tanıtsınlar. Yeter ki örf ve adetlerine sahip çıksınlar. Yeter ki köyde yaşlı insanlar annelerine, babalarına sahip çıksınlar. Öldükten sonra heyvak demesinler.
Evet.
Gelsinler, yaşlı insanlarımızın, annelerin, babaların ellerinden öpsünler. Onların hatırını sorsunlar. Bir selam versinler.
Ne?
Yeter diyoruz. Efendim görüşmek üzere diyoruz. Bir dahaki programda daha geniş konulara yer vermek üzere.
Evet.
Hepinize hayırlı günler diliyorum. Tüm Şık köylerine buradan Hacıboz Köprüsü'nün başında, Zile yolunda,
Ne? Ne? Zile yok.
Kaki Karlo'nun tam mezarının hizasında hepsine saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Evet.
Hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın efendim. Dostça kalın.
Güle güle. Vallahi. <laughs>